Ayakta olan kıymetli konuklarımızı yerlerine istirham ediyoruz. Birazdan programımızı başlatmış olacağız. Evet, salonun orta kısmını boşaltırlarsa sevinirim. Evet, hızlı bir şekilde hareket edelim arkadaşlar. Davet etmelerini rica ediyoruz.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Ellerinle daha güçlüsün. Helal kazancınla, olmayanla paylaşarak.
32 sene önce bir rüyamız vardı. 5 arkadaşla yola çıkmıştık. Şu filmde gördüğünüz cihan şumul, bütün dünyayı kapsayan bir kardeşliği, beraberliği, iktisadi kalkınmayı kardeşlikle beraber başarmayı hedefleyen bir yola çıkmıştık. Şu anda şu güzel manzarayı gördüğüm zaman Allah'a şükretmeyelim de ne yapalım? 32 senede artık davetimize dünyanın dört bir tarafından icabet eden kardeşlerimiz var. Bu beraberlik herhangi bir beraberlik değil. Ülkeleri birbirinden sınırlar ayırabilir.
Çok zor bir dönem. Sorun çözme kapasitemizi yüksek tutacağız. O yüzden Sayın Bakanımın varlığı bizi güçlü tutuyor. Ve bu himaye onun nasıl bir vizyon sahibi olduğunu gösteriyor. Ayrıca bugün misafir bakanımız var. Bağdat. Bizde o kadar güzel bir söz var ki, ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz denir. Bağdat bizim kardeş şehrimiz. Gözümüzün nuru, başımızın tacı, komşu. Bizde komşu hakkı var. Değerli bakanıma da, bütün ekibine de hoş geldiniz diyorum. İnşallah bu güzel çalışmanın sonunda büyük bir berekete dönüşeceğine inanıyorum.
Gaziantep birlikte iş yapma kültürünün yüksek olduğu bir şehir. Bu anlamda Ticaret Bakanımızın, Sayın Ticaret Bakanımızın riyasetinde yapılan bu forumun şehrimize, ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Bu vesileyle hepinizin katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki Gaziantep gerek rekabet gücüyle, gerek dünyanın dört bir yanına yaptığı ticaretle, dünyanın en iyi ürünlerini en uygun fiyata yapabilmesiyle her birinize ayrı bir kapı açacaktır.
Gaziantep, Arap ülkelerine uzanan önemli bir ticaret ve sanayi hattının merkezinde olup Arap ülkeleriyle ticaretimizde adeta bir köprü vazifesi görüyor ve bugünkü toplantının Gaziantep olarak seçilmesinin de en önemli sebebidir diye düşünüyorum. Gaziantep 10,3 milyar dolarlık ihracatının yaklaşık 4 milyar dolarını, yani %40'ını Arap ülkelerine gerçekleştirmektedir. Burada tabii yapılan konuşmalarda önemli bir istatistik de Erol Bey tarafından paylaşıldı. Bu ticaret oranı, rakamları maalesef çok çok düşük. Bizim için çok yetersiz. Türkiye olarak Arap ülkeleriyle olan ilişkilerimizin geliştirilmesi için her türlü adımı atmaya istekli ve kararlıyız. Nitekim biz birlikte daha güçlüyüz. Tarihsel ve kültürel bağlarımız bizi birbirimize yakınlaştırıyor. Birlikte çalışmamızı kolaylaştırıyor. Ülkelere baktığınız zaman ticaretlerinin, ekonomik ilişkilerinin, sanayi kuruluşlarının önemli ilişkileri hep komşu ülkeleriyle olduğunu görüyorsunuz ve önemli bir kısmının bu ülkelerle gerçekleştiğini görüyorsunuz. Bugün gerçekleştirdiğimiz etkinliğin ekonomik ve ticari ilişkilerimizin daha da güçlendirilmesine katkı sağlayacağına eminim. Bundan en küçük bir şüphe duymuyorum. Değerli katılımcılar, 2021 yılı büyüme rakamlarında Türkiye %11 oranında büyüme sağlayarak son 10 yılın en yüksek büyüme performansını gerçekleştirmiştir. Güçlü performansıyla Türkiye 2021 yılında G20 ülkeleri içerisinde en hızlı büyüyen ülke olmuştur.
Burada bir konuya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. 2021 yılında ortaya koyduğumuz bu güçlü ekonomik büyümenin lokomotifi ihracat olmuştur, uluslararası ticaret olmuştur. Dolayısıyla bu program, buna benzer programlar ve az önce Sayın Asmalı'nın dile getirdiği Amerika Birleşik Devletleri ile alakalı ticari programların, heyetlerin, alım heyetlerinin tamamına biz de destek olacağımızı buradan ifade etmek isterim. Türkiye 2021 yılında 225 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirmiş ve yaklaşık 500 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmine ulaşmıştır. Bu yıl geçen sene Cumhurbaşkanımızın ihracat rakamlarını değerlendirdiği toplantıda ifade ettiği 250 milyar dolarlık hedefi yakalayacağımızı ve dış ticaretimizin de 600 milyar dolara çıkmasını beklediğimizi ifade etmek isterim. 2022 yılının Ocak ve Mayıs dönemine baktığımız zaman ihracat performansımız güçlü şekilde devam etmekte ve geçen senenin aynı dönemine göre %20'lik bir artışla 102,5 milyar dolara ulaşmış bulunuyoruz. Tüm bu veriler ışığında Türkiye'nin ekonomik büyümesinde ve dış ticaretinde pandemi etkilerinin artık geride bırakıldığını rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Değerli katılımcılar, yaklaşık 2,5 trilyon dolar gayri safi yurt içi hasıla, 436 milyon nüfusa sahip Arap dünyası ile ekonomik ilişkilerimizi geliştirmek adına pozitif bir yaklaşıma sahip olduğumuzu ifade etmek isterim. 2021 yılında Arap ülkeleri ile ticaret hacmimiz bir önceki yıla göre %14,2'lik artışla 67 milyar dolar seviyesinde gerçekleşmiştir. Yani 100 milyar dolar bile olanmıştır. Dünyanın birçok coğrafyasında başarılı işlere imza atan Türk müteahhitleri tüm dünyada bugüne kadar yaklaşık 458 milyar dolarlık proje, 11 bin üzerinde adet olarak da proje üstlenmişlerdir. Arap ülkelerinde bu rakam 167 milyar dolar değerinde ve yaklaşık 3500 proje olarak kayıtlarımızdadır. Yani Türk müteahhitlerin yurt dışında üstlendiği projelerin yaklaşık %30'u Arap ülkelerinde olmuştur. Türk müteahhitlerin Arap ülkelerin kalkınmasında önemli katkı sağladığını bu rakamlarda ifade ediyor. Burada birçok sanayi tesisi, altyapı tesisi, üst yapı tesisi, liman, enerji santralleri gibi yatırımlar olduğunu görüyoruz. Değerli katılımcılar, Pandemiyle birlikte tedarik zincirlerindeki yaşanan değişimler Türkiye'yi daha avantajlı ve daha etkili bir duruma getiriyor. Nitekim artık ülkeler tedarik zincirlerini yakın coğrafyadan sağlamak adına önemli değişiklikler ve güncellemeler yapmaktadırlar. Türkiye'ye ve ekonomisine duyulan güven çerçevesinde ülkemiz geçtiğimiz Mart ayı itibariyle kümülatif olarak 242 milyar dolarlık yabancı yatırım çekmiştir. Güçlü altyapısı, birikimi, nitelikli insan kaynağı, hukuki mekanizması, demokrasisi, coğrafi konumunun sağladığı avantaj ile Türkiye bir üretim ve ihracat üssü konumundadır. Ülkemiz yatırımcılar için yenilenebilir enerji, kimya, turizm, sağlık, altyapı ve üst yapı projeleri, iletişim teknolojileri, bilişim, otomotiv de dahil olmak üzere çok geniş bir alanda fırsatlar sunmaktadır. Türkiye, Avrupa, Asya ve Afrika'nın kesiştiği noktada küresel pazarlara erişim sağlayan konumu ile büyük pazarlar için uygun bir merkez konumundadır. Ve Türkiye imalatçı bir ülke olma özelliğiyle özellikle az önce dile getirdiğim tedarik zincirlerinin yakın coğrafyalardan elde edilmesine yönelik gayretler çerçevesinde önemli firmaların Türkiye'ye geldiğini ve tedariklerini buradan sağlamak için çeşitli müzakereler ve yatırımlara giriştiğini ifade etmek isterim. Tabii bunun meyvelerini hemen bugün, yarın değil ama belli bir zaman içerisinde daha net şekilde göreceğimize inanıyorum. Ayrıca ülkemiz 4 saatlik uçuş mesafesinde Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesiyle Orta Asya'yı kapsayan toplam 1,3 milyarlık bir nüfusa ve 26 trilyon dolar değerinde bir pazara erişim sunması noktasında da ayrışmaktadır. Türkiye'nin stratejik konumu Tokyo'dan New York'a kadar 16 farklı saat dilimindeki pazarlara kolay ve aynı gün erişim olanağı sunmaktadır. Tüm bu özellikler Türkiye'yi yatırımlar için önemli bir merkez haline getirmektedir ve aynı zamanda Türkiye bir gümrük birliği üyesi ülkesidir. Bu kapsamda karşılıklı yatırımlar alanında Arap ülkeleriyle işbirliğinin daha fazla artırılabileceğini değerlendiriyoruz. Türkiye olarak Arap ülkeleriyle olan ekonomik ilişkilerimizde ortak çıkar, ortak fayda ilkesiyle hareket ediyoruz. Değerli katılımcılar, Türkiye ile Arap ülkeleri arasında ticari ve ekonomik işlerin daha da güçlendirilmesi her iki ülke ve tarafın halklarının yararına olacaktır. Bu minvalde karşılıklı ticaretin ve yatırımların teşvik edilmesi ve üçüncü ülkelerde ortak projeler geliştirilmesi noktasında işbirliklerimizin artırılmasına büyük önem veriyoruz.
Bizler hükümetler olarak kurduğumuz ilişkiler uygun işbirliği zemini hazırlamayı ve olası engelleri ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Bu diyaloğun geliştirilmesinde elbette sahadaki iş insanlarının gayretleri önemli olacaktır. Bugün bu salonda bulunan, bu şehirde bulunan Türk ve Arap iş dünyasının bir araya gelerek yeni fırsatlar ve işbirliği alanlarını keşfediyor olması ikili ticari ilişkilerimizin parlak geleceğine yönelik inancımızı daha da güçlendirmektedir. Bu vesileyle etkinliğin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başta organizasyonu gerçekleştiren MÜSİAD ve Uluslararası İş Forumu, kısa adı İBF olmak üzere emeği geçen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne, Gaziantep Valiliğine, diğer tüm kuruluşlarımıza ve siz değerli katılımcılarımıza ben de teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Barış kalpte başlar diyor. Hacı Bayram Veli, şehir insanın, insan şehrin aynasıdır diyor. O yüzden bunlara baktığın zaman elimizdeki kardeş şehirlerimiz ve hanlarımız, hamamlarımız görüyor musunuz? Bütün medeniyetler burada.
Efendim, kıymetli başkanlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Panelimize geçeceğiz.